Ülke Puanı kanalından herkese sevgiler. Bu videomuzda Fenerbahçe'nin 2024-25 sezonunda Avrupa yolunu analiz edeceğiz. Bildiğiniz üzere Sarı Lacivertliler sezonu ikinci tamamlayarak Şampiyonlar Ligi'ne ikinci eleme turundan katılmaya hak kazandı. İlk maçına 23 Temmuz'da çıkacak olan Sarı Kanaryalar 3 farklı takımla karşılaşarak Şampiyonlar Ligi'ne kalmaya çalışacak. Temsilcimiz için Avrupa Ligi, Konferans Ligi, hatta Avrupa'dan elenmek de ihtimaller dahilinde. Öncelikle Şampiyonlar Ligi ile başlayalım. Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ne kalabilmesi için önündeki 3 ekibi de geçmesi lazım. İkinci eleme turundaki maçın ayrı bir önemi var. Çünkü Sarı Lacivertliler bu turu geçmeleri halinde Avrupa Ligi'ne kalmayı garantiliyor. Peki Şampiyonlar Ligi'ndeki rakipler kim? Ekranda gördüğünüz Partizan, Lugano, Slavia Prag, Rangers gibi takımlar Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi yolundaki olası rakipleri. Gelin her eleme turunda kimlerle karşılaşabiliriz? Olası senaryolar neler? İnceleyelim. İkinci eleme turunda olası rakipler Sırbistan Ligi'ni ikinci bitiren Partizan ve İsviçre Ligi'ni ikinci bitiren Lugano. Sarı lacivertler 23-24 Temmuz'da ilk maça, 30-31 Temmuz'da rövanş maçına çıkacak. Bu iki ekipten birini elemesi halinde az önce de belirttiğimiz gibi Avrupa Ligi'ne katılımını garanti altına alıyor. Üçüncü eleme turuna kaldığımızda ise rakipler daha da ciddileşiyor. Burada Rangers, Slavia Prag, Salzburg ve Fransa temsilcisi Lille yer almakta. Fenerbahçe bu dört temsilciden biriyle karşılaşarak playoff etabına kalmaya çalışacak. Fakat burada hangi ekiple karşılaştığımız önemli. Aslında buradaki rakipleri ikiye ayırmak gerekiyor. Rangers ve Slavia Prag yüksek puanlı olanlar olarak bir tarafta, Salzburg ve Lille daha düşük puanlı ekipler olarak diğer tarafta yer alacak. Bu neden önemli? Çünkü playoff kuralları 3. eleme turu maçları tamamlanmadan önce çekiliyor. Dolayısıyla UEFA yüksek puanlı ekiple maç yapan takımları seri başı olarak sayıyor. Bu ne demek? Fenerbahçe Rangers ile karşılaşıp elemesi halinde playoff turundaki rakipleri Salzburg ya da Lille olacak. Aynı durum Slavia Prag için de geçerli. Benzer şekilde eğer 3. eleme turunda Salzburg ve Lille ile karşılaşırsa playoff'taki rakibimiz Rangers ya da Slavia Prag olacak. Tabii şu ana kadar konuştuğumuz senaryolarda seri başı olmayan takımlardan sadece Fenerbahçe'nin sürpriz yaptığını varsaydık. Kiev, Twente ya da Union Saint-Gilloise ekipleri Rangers ya da Slavia Prag'ı elerse bu sefer playoff turunda bu ekiplerle de karşılaşabiliriz. İster 3. eleme turunda ister playoff etabında elensin. Fenerbahçe'nin her iki durumda da gideceği yer Avrupa Ligi lig aşaması. Takımların güçlerini matematiksel olarak modellemeye çalışan Euro Club Index değerlerini baz alarak yaptığımız simülasyon önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'nin ekrandaki gibi şekilleneceğini gösteriyor. Fenerbahçe 3. torbada kendine yer bulurken Galatasaray 4. torbanın en güçlü takımı olarak göze çarpıyor. Burada yeni Şampiyonlar Ligi formatında torbaların eskisi kadar önemli olmadığını belirtelim. Bu senaryoda Fenerbahçe'de, Galatasaray'da 1. torbadan 2, 2. torbadan 2, 3. torbadan 2, 4. torbadan 2 olmak üzere toplam 8 maç yapacak. Dolayısıyla hangi torbada olduğunuzun çok bir önemi yok. Bu videoyu hazırlamak yoğun emek ve zaman gerektiriyor. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsak çok memnun oluruz diyerek Avrupa Ligi simülasyonuna geçelim.
Üçüncü eleme turunda ya da playoff turunda elenmesi halinde Sarı Lacivertliler yoluna Avrupa Ligi'nden devam edecek demiştik. Seri başı durumları göz önüne alınarak oluşturulan bu simülasyonda ise Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde ikinci torbada yer alıyor. Burada Roma, United, Porto, Tottenham gibi güçlü ekiplerin yanında Şerif, Twente, Malmö gibi daha dişimize göre ekipler de mevcut. Peki Fenerbahçe'nin Konferans Ligi'ne kalma ya da Avrupa'dan elenme ihtimali var mı? Evet var. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi ikinci eleme turundaki maçını kaybederse Avrupa Ligi üçüncü eleme turuna. Bu turu da geçemezse Konferans Ligi playoff etabına kalıyor. Konferans Ligi playoff etabını geçmesi halinde Konferans Ligi'ne kalırken elenmesi halinde Avrupa'ya veda ediyor. Tabii ki temennimiz böyle bir senaryonun olmaması. Hatta uzun zamandır özlem duyduğumuz Şampiyonlar Ligi'nde iki takım hayalimize bu sezon biraz daha yakınız. Ekranda Şampiyonlar Ligi elemelerine katılan takımlarımızın gruplara kalıp kalmama durumunu görmektesiniz. En son 2007-2008 sezonunda Beşiktaş ve Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde beraber yer aldı. Futbol tarihimizde ise bunu sadece 5 kez başarabildik. Sizce bu sezon Galatasaray ve Fenerbahçe lig aşamasına kalarak 17 sene sonra çift takımla Kupa 1'de yer almamızı sağlayabilirler mi? Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.